Efendim hangi pasta istiyorsunuz? Tüm pastalar artık bin lira. O işe bile almayacağız. Gençler hediye bile alamıyoruz lamacana ya. Gençler, o zaten lama niye hediye alınsın ki? Bu uşağım, ben ne buldum? Neyse bu gerekmez. E şimdi lamacanın evine geldik, ne oldu? Uşağım şimdi lamacan birazdan gelecek. Onun doğum gününü kutlayacağız pastasız. O, o yüzden yemek bile yiyemeyeceğiz ya. Dünyanın en kötü doğum günlerinden biri yani lamacanınki. Niye böyle yapıyoruz ki? Niye bin lirayı vermedik? Çünkü hepimizin tüm parası bin lira. O yüzden en normaliniz Doğuş. Hep söylerim. Ha! Gençler kapı çaldı. İyi ki doğdun lamacı. İyi ki doğdun lamacı. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun lamacı. Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Çok teşekkür ederim. Hadi pasta yiyelim. Biz pastayla yemek alamadık. Bin liramız vardı. Hepsini de pastayı harcamak istemedik. Ve sadece bin liraydı. Tüm paramız gidiyordu. Yemek bile yapmadık. Neyse hadi oynayalım. Çarşamba gününe kadar hepinizle küsüm.